Şiş bakayım. Hadi biraz daha. Biraz daha pompalan. Ha gayret yavrum. Tamam, çekiyorum, dikkat. Tebessüm et, nefes alma. Dikkat et, çekiyorum. Tamam. Aman sakın sönme.
Bak kızım, yine başımı derde sokmaya geldinse... Bırak şimdi numarayı, işte kapı orada.
Çok özledim seni, inan çok özledim. Gazetede oturuyordum.
Tamam, gazete oturuyordun, aklına bir yazı geldi. Yine yazmaya başladın değil mi? Bak, böyle bir iş için geldiysen hemen git.
İnan öyle değil. Gazetenin güzellik yarışması var, ona gireceğim de bir iki resim çektireyim dedim. Senden iyi fotoğrafçı var mı? Varsa oraya gideyim.
Başlama gene ya.
Ben gidiyorum. Akşam kaçta istersen evden al.
Hop, hop, hop dedik. Dokuz on sıraları iyi mi he?
Olur.
Hani bu gece bana sözün vardı ya?
Ne sözü?
Unuttun mu şekerim? Gece beraber olacaktık ya, öyle dememiş miydin?
Allah'ım sen bana kuvvet ver. Gece beraber mi olacaktık?
Ya, sabaha kadar hem de.
Yine başıma iş açacaksın. Ben seninle oldum mu, başım muhakkak belaya girer.
Bugün imkansız, çünkü hep senin kucağında olacağım böyle, sabaha kadar. Önce bir kulübe gider, hafiften iki kadeh atarız. Sonra düşünürüz.
Tabii, gideceğimiz yerden sağ çıkabilirsek değil mi?
Abi yarınki gazete.
Bir şişe viski içen Piyade Osman, İstanbul benden sorulur deyip silahını çekince Kennedy Kulüp savaş meydanına döndü. Bak sen! Bak sen şu gazetecilerin palavrasına! Puh! Ulan bizim dünyadan haberimiz yok, millete rezil ediliyoruz. Kim yazdı bu yazıyı bir bulsam, boynunu tavuk gibi kopartacağım. He, kapatan da bu mu? Bu mu Piyade Osman? <laughs> Ulan bunun alayı piyade olsa ne olur yani be! <laughs> Şu resme bak! <laughs>
Bir dakika bakabilir miyim? Bir şişe viski içen Piyade Osman, İstanbul benden sorulur deyip silahını çekince... Kennedy Kulüp savaş meydanına döndü. Tövbe yarabbim tövbe! Ne ulan bu?
Ne olmuş yani, bir haber işte.
Haber ama ne haber? Adamın kellesini götürdüler vallahi.
Acele etme, daha bir şişe bitmedi.
Yani cümbüş şişe bittikten sonra mı başlayacak?
Şu adama benziyor mu resim?
Benziyor, benziyor. Hem de çok. Sor bakalım ismini.
Peki. Affedersiniz, adınız?
Osman.
Başında piyadesi de var mı?
Piyadesiz Osman olur mu? Yoksa sen benim asker arkadaşım mısın?
Değilim efendim. Merak ettim de, teşekkür ederim.
Estağfurullah, tövbe yarabbim tövbe.
Gördün mü bak herifler bizi nasıl tanıdı?
Ben bu merakı görmüyorum. Bu pavyonun adı ne?
Kennedy.
Silah çekip kapattığımız pavyon burası mı?
Ya!
Bak kızım, geçen defaki hadiseden dört ay yattım, çıkalı on gün oluyor. Bırak biraz rahat nefes alayım, seni tanıdığım günden beri başım beladan kurtulmadı ya.
Bu son olsun, bu haber yalan çıkarsa işimden olurum. O zaman perişan kalırım, itibarım sıfıra iner. Bugün muhakkak kapanmalı burası.
Tövbe ya Rabbim tövbe! Sen günahlarımı affet ya Rabbim, bu karıdan kurtar beni. Bir gün kellemizi götürecek, yakacak bizi, yakacak. Tövbe!
Yazı harfiyen doğrulanmalı. Bak ne yazıyor, bir şişe viski içen diyor. Demek ki bir şişe viski içeceksin, sonra da kalkıp bağıracaksın. İyi bir nara çek, İstanbul benden sorulur de bas tetiğe.
Neyle basıyorsun tetiğe? Yanımda silah yok ki.
Sahiden yok mu? Bak rezil ettin beni, ne yapacağız şimdi? Adamı bırakırsın. Yaptığın iş mi yani? İnsan silahını yanına almaz mı?
Nasıl alayım be kızım? Silah taşımanın cezası altı ay. Günde üç defa polis çeviriyor beni, mimli adam olduk sayende.
Kötü mü şöhret oldun işte.
Öyle şöhret olmaz olsun. Sayende her köşe başında bir düşman sahibi olduk. Bari öleceğimiz günü yaz da seni mahcup etmeyip aynı gün ölelim. Bu işin tadı yok, biz gidelim.
Gazeteyi okudun herhalde. Bizim için büyük bir leke bu. Sen kimsin ki bu pavyonu kapatmış olasın?
Gazetenin dediğine göre bir şişe viskiden sonra olmuş hadise. Ben daha yarısındayım. <laughs> Şimdilik tehlike yok.
Beyefendi rica edeceğim, şişe bittikten sonra münakaşa edin.
Lütfen pavyonu terk ediniz, yoksa hadise çıkabilir ve yazık olur size.
Ya gördün mü yaptığın işi?
Ne? Yoksa yazıyı yazan siz misiniz?
Evet benim, ne olacak yani?
Vay zilli vay! Orkestra!
Canım, şekerim! Ellerine sağlık! Teşekkür ederim, beni mahcup etmedin. Yalnız bir eksiğimiz var. Gazeteye göre silahlar atılmış. Hiç olmazsa birkaç mermi at.
Hı? Yok.
Bende var. Her mermiye bir öpücük.
Bir öpücüğe bu kadar iş olur mu ya?
Merak etme, başka hesapta tutarız.
Tutar mıyız?
Tutarız tabii.
Ha. Yapış!
Senden... Senden bir ricam daha var.
Yine ne isteyeceksin?
Ben erken kalkamam bilirsin. Mecidiyeköy'de grev var. Hiçbir gazeteciyi kabul etmiyorlar, bunu ancak sen yaparsın.
Bir şeyler mi yazdın?
Vallahi yok. Ne getirirsen onu yazarım. Bundan sonra başını derde sokmayacağım senin. Gittikçe alışıyorum sana. Başına bir iş gelirse çok üzülürüm.
Vay başıma gelenler!
<laughs>